Benim ülkem dünyaya hükmetsin, ekmek yirmi lira olsun. Ben öyle düşünüyorum. Bu adamı da Allah başımızdan eksik etmesin.
Evet, niye abi bu kadar önemli mi? Önemli mi bu kadar?
Benim için ülkemin büyük olması önemli. Dünyaya hükmetmek önemli.
Biz toplum olarak nankörüz kardeşim.
Evet, nankörüz. Sıra bekleyeceksin, çöpler birikecek.
yirmi yıldır bak, yirmi yıldır yediğimiz önümüzde yemediğimiz arkamızda, doğru mu?
Evet.
Doğru mu? Sana da söylüyorum.
Evet.
Ha, bunlar belki bilmez.
E bunlar gençler, bilmez.
He. E, iki senede kriz yaşamışız lan. Bırakın da iki senede hep birlikte toplanalım.
Değil mi?
Bu krizi böyle atlatalım, birlik olalım.
Birlik olalım.
Yani doğru mu?
A partisi, B partisi değil. Ülke için, yani ülke için çalışmak lazım.
Yani mev mevzu aynen parti mevzusu değil. A veya B şu olmuş bu olmuş değil. Adam ne diyor? Bir
Şu Ankara'ya kim çalışırsa ona verelim.
bak e, heh.
Mansur şu bu fark etmez.
Yani en ufak bir örnek vereyim. Adam ne diyor? Türkiye'ye diyor faydalı olabilecek diyor. Ne yapılırsa yapılsın. Ben diyor buna diyor karşı çıkarım diyor.
Evet, evet. Karşı, he, öyle diyor.
Daha sen bu insanı ne bekliyorsun bu insandan?
Hocam ben bir genelde yorum yapmıyorum da Cumhurbaşkanı'nın bir sözü var.
Evet.
Diyor ki eğer sekiz yıl öncesinden daha az asgari ücretle ekmek alınıyorsa, daha az şeker alınıyorsa, daha az işte atıyorum çay alınıyorsa bana oy vermeyin diyor kendisi.
Evet.
Bir dahaki seçimde.
Evet doğru.
Şimdi hepsinden daha az alınıyor.
Ya ben
Ne diyeceğiz şimdi, Cumhurbaşkanı sözünü dinlemeyelim mi?
ya illa ki dinleyeceğiz veya ben Cumhurbaşkanı destekliyorum diye değil yani.
Ya bir de Cumhurbaşkanı yani suçu da yok ya.
Ya
İş, işverenler saklıyor yağı mağı. Bizimkiler hop yağ kalmamış yüklen.
bir gecede bir gecede elli milyon yüz milyon koyuyor.
Şuna yüklen, yakıta yüklen.
Bir gecede. Bir gecede yani.
Almayın kardeşim, bir tane alın.
İlla ki e, Cumhurbaşkanı'nı destekleyeceğiz. Ha abimin dediği gibi varsa ondan yapabilecek, ülkeyi yönetebilecek birini beynimizde canlandırabiliyorsak hep beraber verelim.
E, devletin işte tarım kredi kooperatiflerinde de zam olmuyor mu? Aynı fiyatlar orada da olmuyor mu?
Oluyor, oluyor, oluyor.
E, taban fiyat oysa demek ki vatandaşınki de doğru.
Şimdi senin diyelim bir e, yağ fabrikan var.
Tamam.
Öyle mi? Üretiyorsun. Ben vermiyorum kardeşim. Vermiyorsun. Senin gibi birkaç tane işveren vermedi mi ne oluyor? Sana bana biniyor. Cumhurbaşkanı'yla ne alakası var?
Tarım kredi kooperatifindeki yağlar devletin yağları zaten. T M O'nun yağları.
Tamam, anlatamıyorum yani. Normal olarak diyorum. Hani bizim işverenlerimiz de
Hayır, neden vermiyor ama? İstikrar yok. Önünü göremiyor, vermiyor işte.
abi sana soruyorum, sana soruyorum. Dolara bir lira geliyor. Örnek diyorum veya iki lira geliyor.
Ha.
Yağ on beş lira, yirmi lira, yüz lira koyuyor. Nasıl? Dolara iki lira koyuyorsa sen de iki lira koy. Niye, niye elli lira yüz lira koyuyor ya?
Dolara iki lira koy.
Yani o işverenlerin suçu.
Onu da denetleyeceksin o zaman. Denetleme sizin işiniz.
İş, yağ üretenlerin suçu.
Şey olarak
Adam iki lira koyuyor dolara, bu elli lira koyuyor.
en büyük en büyük zaafı denetlememek. Yani demet zayıf, çok zayıf. Denetleme zayıf.
Ama şuraya yazıyorum, bu seçimden sonra var ya o BİM, BİM, A yüz bir hapı yuttu.
Ceza olmaz. Vuracaksın kilidi. Kilidi vuracaksın.
Göreceğim bak.
Cezayla mezayla olmaz. Sana ceza kesiyorsun, sen benden çıkarıyorsun bunu. üç lira koyuyorsun, bir gecede beş lira koyuyorsun. Onu benden çıkarıyorsun, bundan çıkarıyorsun, hepimizden çıkarıyor. Ama kilidi vuracak.
Tabii ki bizim işimize gelir.
Ekonomi güzel, para da güzel ama vatandaş kendileri nankörlük yapıyorlar. Daha nasıl geçinecek?
Ne yapıyor mesela nankörlük?
Ya her şeye yok, her şeye var. Yok diyorlar, ellerinde telefon on milyonluk telefon var. yirmi milyonluk telefonlar var. E bu şey fakir mi bunlar şimdi?
Evet.
Git markette ıklım ıklım.
Evet.
Her şey güzel. Parası da güzel, vergisi de güzel, ekonomi de güzel. Böyle giderse çok güzel.
AK Parti iyi diyorsun kısaca.
Evet.
Seçim olacak önümüzde. Ne değiştirir mi bu ekonomik kriz? Vatandaşın açız ölüyoruz demeleri bir şeyleri değiştirir mi peki?
Hiç de bir fark edeceğini bilmiyorum.
Evet.
Fark edeceğini bilmiyorum.
Abi biraz ötede müzik sesi gelmese iyi olur bizim için.
Fark edeceğini bilmiyorum.
Evet. Yine AK Parti alır diyorsunuz yani.
Kesin alır. Kesin alır.
Evet. Abi vatandaş çok şikayetçi. Yani ekonomi kötü diyor, geçinemiyoruz diyor.
Ya tam bu adam yirmi, yirmi senedir götürüyordu da kötü değil de şimdi mi kötü oldu adam?
Evet. Fiyat farkını hissetmiyor musunuz peki? Üç katı zam geldi her şeye.
Peki bir yer ya zam geldi sadece burada da Türkiye çapında, dünyanın çapında da var. Mesela Almanya olsun şey, bugün Almanya'nın şeyine düşebilir miyiz? Düşemeyiz. Almanya önce biz Almanya'ya imreniyorduk, şimdi Almanya bize imreniyor.
Niye imreniyor bize?
Doğalgaz yok, bir şeysi yok. Adamlar Türkiye'den şey üretiyor, üret götürüyorlar. Malzeme olsun, şey olsun, yakacak olsun.
Evet.
Bunları da bilmek gerek.
Kıskanıyor diyorsunuz yani Almanya şu an bize.
Evet, evet. Kıskanıyor. Bir Almanya değil, her taraf. Her taraf, evet.
Tüm dünya. Evet. Neyimiz var ki tam olarak kıskanılacak?
Nasıl neyimize? Bugün Türkiye'de olmayacak şey yok. Sahalar var. Efendime söyleyeyim, helikopter var. E, roketler var. Bunların önünü niye önceden açmadılar da şimdi açtığı zaman hemen devlete yükleniyorlar? Niye önünü açmıyorlar?
Evet. Savunma sanayimiz var diyorsunuz.
Tabii, tabii. Bugün savunma sanayi ne demek? Türkiye'nin can damarı. Önceden var mıydı? Yoktu. Ama şimdi ürettikçe adam üretiyor ama peşine gelen yok. Bizim kendi milletimiz gidip yabancı devlete karalıyor. Kendi milletimiz.
Evet.
Karaladığı zaman ne olur? Türkiye batar. Ama sen onun üzerine gitsen, yanına gitsen, yancı olarak şeysen Türkiye daha iyi kalkınır. Daha iyi şey der. Ama şimdi şu anda Türkiye çok güzel.
Evet. Ne kadarla geçiniyorsunuz peki?
Ekonomi çok. Ben az, emekliyim. Asgari şey alıyorum dört bin beş yüz lira. Allah'ıma şükür geç, yetiniyorum. Geçiniyorum. Bak geçinmesin bunları almam.
Evet. Kaç kişiye bakıyorsunuz dört bin beş yüz lirayla?
Üç kişi.
Hanım var.
Evet.
Bir de çocuk var.
Evet.
Evet. O çocuk mesela bekar mı? Evlendirebilecek misiniz peki dört bin beş yüz lirayla?
Hayır. Şimdi şu anda okula gidiyor.
Evet. İlla ki evlenecek ama.
Evlenecek ama geçiniyor. Ya şimdi şartlara bakarsan bu böyle kalmaz. Şartlar böyle kalır mı? Kalmaz. Bugün beş alırsan yarın altı alacaksın.
Evet, her şeyin de fiyatı akabinde zamlanmayacak mı peki?
Ya aleme neyse bize de o. Fazla yorum yapmaya gerek yok. Yani
Evet, yani o çocuğu evlendiririm de diyorsunuz bu parayla.
evet, evet, evet.
Hayatını kurabilirim diyorsunuz.
Tabii, tabii. beş liralık almam da üç liralık alırım.
Evet. Çocuk peki okuldan so- çıktıktan sonra iş bulabilecek mi?
Bulun.
Gençlerin çok kaygısı var, gelecek kaygısı.
Bu iş çok ama çalışan yok. Git sanayilere, git lokantalara iş çok ama çalışan yok. Beğenmiyorlar. Beğenmiyor. Bugün beş buçuk milyona değil adam ben çalışır mıyım? E çalışmıyorsa git o zaman şey. Ne iş çok. Git sanayilere iş çok.
Üniversite mi okuyor
Hayır. Lise.
çocuğunuz?
Lise.
Lise okuyor daha. İşte üniversite okuyanlar da diyor ki niye gideyim sanayide çalışayım, mesleğimi niye yapamayayım diyor.
<laughs> Ya bırakın oraları. Hadi. Hadi iyi günler.
Tamam. Teşekkür ederiz abi, sağ olun. Evet.
Silahın güçlenmiş, ülken güçlenmiş. Her birinde iki tane araba, evler. Kim de iş bulamıyorum diye gelsin götüreyim hemen buldurayım.
Ah orada abi.
üç yüze yövmeye çalışmıyorlar benim sektörde.
Hocam iş buldum gel.
Kaynakçıyım ben, çalışmıyorlar ya üç yüze.
Gel iş bulduk gel.
üç yüz yövmeye kaynakçılar çalışmıyor, kaynakçı yardımcıları. üç yüz liraya adam bulamıyorlar. Ben çalışıyorum, emekli oldum, yeni emekli oldum.
Evet. üç yüz liraya yövmiye kaynakçı olur mu?
Herkes iş yok.
Abi ben memlekette tekstilciydim.
Ellerinde telefon gençlerin, ellerinde telefon.
Tekstilde çalışıyorduk abi.
Ben
Evet.
Burada geliyoruz, iş yok, vasıfsız işe götürüyoruz.
baba parası ye, baba malı ye.
Çalıştırıyor adam.
Kaç lira alıyorsun?
Ondan sonra ya parayı alamıyorsun abi. Hep sıkıntı abi.
Evet. Abi garantisi var mı? Parayı alamıyoruz diyor arkadaş da.
Kim?
Çalıştırdıktan sonra parayı vermiyorlar diyor.
Ama şey bölümün ne senin bölümün ne?
Tekstil mi? Tekstil.
Yani tekstil mi? Bak tekstilde ben İstanbul'da on altı yıl yaşadım. Tekstil sahtekar. Tekstil bölümü sahtekar, öyle diyeyim ben sana. Adam bir gecede makineler toplayıp gidiyor. Hemen kaynakçıyım. Vallahi adam üç yüz liraya yardımcı bulamıyor ya. Gel sana göstereyim ilanlar bir sürü. Yok.
Elimden gelir dersen kaynakçıya yönlendirelim.
Yani şu adam gibi yöneten varsa söyle ben de vereyim. Varsa bundan daha iyisi ben de vereyim. Yok kardeşim. Eskiden benim yaşım elli, hastanede sabah kalkardım annemi dörtte yazdırırdım ya. Şimdi ben randevu alıp gidiyorum. Tek odalı odada ameliyat oluyorum.
Abi ben geçen milletvekilinin yanına çıktım.
Bak akıllı olun vallahi bak ben sana diyeyim mi?
Yemin ederim durumumu anlattım.
Türkiye'yi bölerler bölerler.
Dedim böyle böyle memleketimi bıraktım. Elazığ milletvekili, ismi vermek istemiyorum.
Vallahi bölerler.
Kardeşim dedi senin karnın açsa dedi hemşerim dedi.
Bölerler ya. Her şey var. Silah da güçlendi. Her şey de güçlendi.
Sana bir yemek yedireyim, seni yolcu edeyim. Dedi bana bu. Sana samimiyetimle isim vermem. Partisini de vermem abi. Bana dedi bu şekilde. Hemşerim senin karnın açsa yemek vereyim yolcu edeyim. Bak dedim ben memleketimi bıraktım geldim. Hani yirmi senelik memleketimde hanım dedim böyle böyle yani. Hanım da dedim gitti. Benim yapacağım bir şey yok dedi.
Eskiden bir milyar için, bir milyar dolar için böyle beklerlerdi.
Parti vermem ben.
Şimdi sen borç veriyorsun sen. Öyle düşün. Ben bu adam geçmeden çekiç altı ay boş kaldım mesleğim oldu halde İstanbul'da. Çekiç sesi yoktu. Şimdi sanayiler tıklım tıklım.
Ekonomi.
Elde paralar var abi. Ekonomi nasıl?
Ekonomi süper.
İyi mi gerçekten?
Bilmem, size sormalı.
Evet, biz de size soruyoruz abi.
Yani
Nasıl gerçekten vatandaşımızın durumu?
herkes halinden memnun, sıkıntı yok.
Memnun diyorsunuz.
Aynen.
Bir krizden bahsediyordu herkes. Bir anda unutuldu.
Her tarafta kriz var.
Fiyatlar mı ucuzladı acaba?
Her tarafta kriz var. Nerede yok yani?
Evet. Nerede var mesela kriz?
Her tarafta var yani.
Tüm dünyada mı diyorsunuz? Her tarafta derken.
Yani demek istediğim bu.
Evet. Bu kadar var mı bizimki kadar?
Nasıl?
Bizimki kadar var mı?
Bizimki kadar derken?
Yani bizim ülkemizde olan kadar var mı?
Bizim ülkemiz güllü gülistanlı, baksana.
Gerçekten.
Gerçekten yani.
İnşallah daha da güzel olur abi.
Türkiye cennettir, kıymetini bil.
Vallahi teşekkür ederiz, sağ olun.
Kendinize iyi bakın.